Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi videoya bu maskeyi hazırlamakla başlayacağız. Şimdi burada keten tohumu var. Bunun yapılış videosunu çekmiştim. Evet, çekmiştim zaten. Onu şu yukarılara bir yere koyacağım. Oradan tıklayıp gidebilirsiniz. Şimdi bunun içine şöyle burada vitaminlerimiz var. Redox C. Şöyle göstereyim. Evigen var. Bir de Bepanthen var. Bemix'i aldığım yerde kalmamıştı. O yüzden koymayacağım. Bu arada <laughs> fark ettiyseniz saçımın önüne böyle sarı attırdım. Gördüğünüz gibi tam istediğim renk olmadı ama daha böyle platin istiyordum ben. Neyse, geçelim şimdi bunları. Şimdi bunlardan birer tane kıracağım. Sonra diplerimi uyguladıktan sonra uçlara uygulamaya geçtiğimde Hindistan cevizi yağı katacağım. Şöyle Hindistan cevizi yağını ben Şok'tan almıştım. Şok'ta da üstünü okuduğum zaman, alırken okumamıştım. Eve geldiğim zaman okudum. İçerisinde işte susam yağı eser miktarda bir iki yağ falan daha yazıyordu. Onlar bulunuyormuş. Hani onu görsem almazdım. Yani alacak olan varsa dikkat etsin diye söyledim. Şimdi bunları aslında Bemix de olsa iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu peçete aldım. Biraz peçete yardımıyla kıracağım. Çünkü bayağıdır kullanmıyordum bunları. Böyle. Aslında bu çok mu gelir diye düşünüyorum da bunu neyse koyayım. Evet, şimdi onu güzelce alıp döktüm. Bu arada şöyle diyeyim, ışık neden kötü? Çünkü buradaki camı da açtım. O yüzden hani ışık şu an biraz tuhaf gözüküyor olabilir. Her neyse, hemen konumuza dönelim. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu aynam maalesef kırık olduğu için kullanamayacağım. Hemen böyle ekrandan baka baka hızlıca bir diplerimi uygulayayım. Evet, şimdi ay, yoruldum yaparken. Saçlarım şu an hiç hoş gözükmüyor, farkındayım. Şimdi Hindistan cevizi yağımızı da döküyorum. Çünkü uçlara uygulamaya geçeceğiz. Bunu da bayağıdır yapmıyordum Hindistan cevizini uçlara. Evet, şimdi şu kollarımı çekmek istiyorum. Buradan tokamı da alayım. Şimdi bunu biraz aşama aşama yapacağım. Çünkü her yerin yemesini istiyorum. Evet, başlayalım.
Evet, şimdi her yerine uyguladım. Uçlarına, diplerine bayağı böyle yedirdim gördüğünüz gibi. Hala daha yediriyorum. Bu arada ışık kötü oldu gibime geliyor ama bunu halledeceğim. Şimdi bunu saçımı toplayacağım. Daha sonra ne kadar bekletirim biliyor musunuz? 35-40 dakika, yani bir saate yakın bekleteceğim. Ondan sonra saçımı yıkayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir saate yakın tuttum. Yani bayağı tuttum, yıkadım. Şimdi hava biraz, görüntü kalitesine bakıyorum ama hava birazcık saat ilerlediği için kapanmak üzere. Bundan sonra lambayı açacağım zaten. Şimdi yoruldum. Kil maskesi yapacağız gene bu bildiğiniz gibi. Bunu haftada bir uyguluyorum demiştim. Şimdi içine şöyle biraz kil koyuyorum. Daha sonra şöyle alayım. Evet de görüntü biraz kötü. Onun farkındayım maalesef. Şimdi şöyle göz kararı koyacağım. Olmazsa ekleme yaparız gene. Evet, şimdi bunu bir peçeteye koyayım. Şöyle değmesin bir yere. Evet, şimdi kalmış burada. Evet, fırçamı. Hemen yüzümü uygulayacağım. Bu arada hava bayağı kapandı. Ben bunu bir fırça bu arada kopuk. Ben bunu bir yüzüme uygulayayım. Şu lambayı da açayım çünkü çok kötü görüntü. Ondan sonra geliyorum. Evet, şimdi maskeyi yaptım, yıkadım, geldim. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Kil maskesini eğer daha ince bir tabak halinde sürerseniz, yani sürerseniz daha iyi oluyor yani. Ben çünkü kalın sürdüğümle ince sürdüğüm arasında fark var. Kalın sürdüğüm zaman beklerken yüzüm yandığı oluyor. Ama ince sürdüğüm zaman o kadar yanmıyor. Yani hiç yanmıyor diyebilirim hatta. Her neyse. Şimdi yüzüme Selenes'in bu termal temizleme suyunu süreceğim. Bendeki yağlı ve karma ciltler için olanı. Çünkü benim cildim öyle, evet. Çok mantıklı. Şimdi bunları güzelce böyle sürüyorum. Çünkü kil maskesinden sonra illaki böyle biraz şey kalıyor hani yüzde. Şimdi şöyle alnımızı da güzel silelim. Şimdi kaşlarımı da alacağım ama onları şu an almayacağım. O yüzden onu alırken çekeceğim. Çekebilirsem. Yani gördüğünüz gibi mesela şöyle göstereyim. Gene kil maskesinin kalıntıları kalıyor. Özellikle şu kısımlarda.
Evet, şimdi oh, evet, güzel temizledik. Şimdi saç diplerime Avon'un bu şeyini uygulayacağım ama bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü hiçbir şey yaramadı yani. Bir hatta 2 aya yakın kullanıyorum ama hiçbir şekilde bir etkisi olmadı saçım. Hani aldım bitsin diye kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Bunu da 24.90'a almıştım ama zaten alırken hani 24.90'lık bir üründen ne beklersin <laughs> diye düşünmüştüm ama yani doğru düşünmüşüm. Bir işe yaramadı çünkü. Evet, şöyle masaj yaptım. Şimdi yüzüme Herbaderm'in bu gözenek karşıtı serumunu uygulayacağım. Bunu da bu arada bir işe yaradığını hani o kadar düşünmüyorum. Hani gözle görülür bir fark olmadı çünkü yüzümde. Bunu da bayağıdır kullanıyorum. Yani 5-6 aya yakındır kullanıyorum ama bir fark göremedim maalesef. Ya şöyle bunu ben mesela bir gece açık unutmuştum ağzını. Hani ondan havası kaçtığı için de olabilir. O yüzden tam net bir şey demeyeceğim. O yüzden bundan bir daha alır mıyım? Alabilirim denemek için. Şöyle özellikle şu gözenek kısımlarına sürüyorum. Daha sonra böyle hızlı hızlı konuşurken de yoruluyorum. Bitmeyen Himalaya'nın bu gözaltı kremi. Şöyle. Yani bayağı bereketli bir ürün. Tavsiye ederim. Yani en azından nemlendiriyor göz altlarını. Evet. İçeri babam girdi. O yüzden <laughs> kapattım kamerayı. Gözükmesin diye. Şimdi bunu göz altlarıma böyle yediriyorum. Böyle bunu böyle çekiyorum böyle. Hani böyle böyle değil de ben bu şekilde çekerek uyguluyorum. Evet. Şu an cildimde hiçbir şey yok. Hani filtre falan yok. Bu şekilde. Sadece şurada hafif sivilce lekelerim var. O kadar. Şimdi nemlendirici olarak yine bu Simple'ın su bazlı nemlendiricisini uygulayacağım.
Evet, uyguladık. Şimdi saçıma Gliss'in bu sıvı saç kreminden sıkacağım. Bu da güzel yani, kokusu falan. Şimdi bir saçlarımı kurutacağım. Ondan sonra yüzüme böyle masaj aleti uygulayacağım. Ama onu yatarken gene videoyu onları yaparken çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dün videoyu çekmeye devam edemedim. Çünkü geç oldu. Yoksa çekmek istediğim, yani göstermek istediğim şeyler de vardı. Kozmetik ürünlerimin olduğu rafımı falan temizleyecektik ama onları işte çekemedim. Artık sonraki videolara. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz videolar, denememi istediğiniz ürünler falan filan olursa hemen aşağıya yorum kısmına yorum bırakabilirsiniz. Bütün yorumları okuyorum, cevap veriyorum, kalpliyorum. Yani ilgileniyorum <laughs> yorumlarınızla. Şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.